Arkadaşlar! Ee, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz? RobloArk ne yapıyoruz?
Oo, bisiklet almışsın elektrikli birlikte.
Ya benim elektrikli benim elektrikli değil, niye yüzüme vuruyorsun?
Sonuna kadar bisiklet turu. Oo, sağlıklı yaşam ne oldu?
Yok.
Sağlıklı yaşam.
Yok.
Her şey hırs mı? Her şeyi kazanmak mı? Hani örnek olmak.
Yok öyle her şey kardeş e, zort değil. E, her şey kazanmak tabii ki. Hemen peşimdesin. Hadi geçsene.
Niye kardeşlik varken?
Hadi geçsene RobloArk.
Aa, Robloranner'cım.
Hadi. Seni
Sanırım ben sizi geçtim sanırım ya.
ne zaman geçtin ya? Ben görmedim seni. Arkamdasın.
<laughs> Şu anda önünüzdeyim.
Hayır.
<laughs> RobloRunner'cım. Geride kaldılar, geride kaldılar.
Hayır, asla asla yetişeceğim.
Hayır, düştüm.
Bu ne güzel map ya kardeşim ya. Asla asla. Yolu takip edeceksin abi. Yeşillerde yolu takip edeceksin. Ben yolu takip ettim ve kazandım. Sıra sende RobloArk.
Ben risk alacağım ve geçtim. Bu hayat risk alanların hayatıdır RobloRunner.
Yok.
Risk alanlar
Kaybedersin.
maçı alır.
Bak safety safety ne güzel gidiyorum.
Garanti.
Şu an ikinciyim. Ya da üçüncü. Aa! Kırmızılar çok fena.
Ya.
Kırmızılar çok fena.
Evet.
Öyle bir uçtun gittin ama dedik ki sen, seni uyardık kırmızılar çok fena diye.
Aa, çarptım. Yani
E ben yine düştüm. Bu kırmızılarda epey bir vakit kaybedeceğim gibi hissettim çünkü hiç benim kalemim değil.
şöyle garantidense aa, olmadı.
<clears throat> Abi burası çok fena ya.
Çok zor bir şey mi?
Ben
Oha!
ben şöyle.
Yamuldum ya.
Ben yavaş yavaş gitmeyi tercih ediyorum burada. Abi yavaş yavaş da gidemiyorum ya.
Yavaş yavaş da yamultuyor yani, böyle olmuyor. Hmm, ciddi bir dikkat gerekiyor. Oha! Oha! Orayı geçsem geçeceğim yani.
Ah! Kırmızı mahvetti bizi. Mahvetti bizi.
Çok geri düştük ya.
Elim, elim soğudu ya.
O kadar yani kırmızı bu kadar zorlamamalıydı ya. Bu, bu kadar zorlayacak bir şey miydi?
Ve geçtim şimdi.
Map'i tasarlayan arkadaşlar.
Ve geçtim şimdi.
Hemen arkanızdayım RobloRunner'cığım. Hemen arkanızdayım.
Hadi RobloArk. Hadi sene. Neredesin?
Yani görüş alanınızdayım yani.
Neredesin? Geliyor musun?
Aa, hemen elektrikli, elektrikli bisikletime.
Dikkat et. Naneyi yersin ha orada. Dikkat. Elektrikli mi? Onu nereden çaldın?
Elektrikli.
Onu nereden çaldın RobloArk?
Bizim kahve kaynana.
Hop.
Hoppa. Uç bakalım.
Uç bakalım, kaç bakalım.
Hadi. Buradan RobloRunner geçebilecek mi? Mümkün değil. Tekte. Aa, RobloRunner.
Öyle, öyle mi dersin?
Aa.
Of be, tekte geçmişim.
Aa, RobloRunner'a bak sen ya.
Ne oldu ya?
Nasıl ya?
Bir foton gitti.
Aa!
Foton gitti.
RobloRunner'cığım siz nereden öğrendiniz ya böyle?
Ben, sen benim geceleri uyuduğumu mu zannediyorsun RobloArk?
Ha. Aa! Artık zannetmiyorum. Artık zannetmiyorum RobloRunner'cığım.
Ah sona gelirken, ah sona gelirken
Ne oldu? Yine yangınlar, yine ben.
ve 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 sona mı yaklaşıyorum?
Ne?
Ve sona mı? Ve birinciyim. Birinci.
Aa!
RobloArk. Ne oldu ya?
Aa, ben yeşillerde kaldım.
Ah be oğlum be, ah be oğlum be.
Aa. Geçeceğim. Daha iyisini yapabilirim.
Ee, elektrikli bisikletiyle geçiyorsun. Ama ben bisikletle bitirdim, haberin olsun ha.
Aa, daha iyisini yapacağım. Olamaz ya, olamaz ya. Nasıl ya?
Ya kıskanma ne olur.
Geçilemem ya.
Normal bisiklet al, senin de olur.
Aa, arkadaşlar,
Şimdi patladık işte.
Robloark'ın Robloark'tan intikam.
RobloArk'ın geri dönüşü değil. Tabii ki öyle bir şey olmayacak. RobloRunner her zaman tokatlar.
Aa, arkadaşlar, RobloRunner'ı tokatlamamı istiyorsanız yorumlarda belirtin lütfen.
Yok.
Onu, onu madara edeceğiz.
Öyle, öyle bir dünya yok.
Arkadaşlar.
Öyle bir dünya yok.
Yorumlarda belirtin. RobloRunner'ı şöyle bir alt edelim. RobloArk tarafını tutuyorum diyenler.
Ya onlar Roblo Runner'cı zaten, merak etme sen.
Aa,
Ne oldu ya? Yine bir seri üzgün atıyorsun.
elbette
Aa!
Elbette bir gün RobloArk da güler. Son gülen iyi güler.
Başaramıyorum, başaramıyorum. Kırmızı maviyi başaramıyorum.
Saygıyı verirsen saygı olur. Saygı vermezsen
RobloArk ilerlerdesin. Az beni bekle ya delikanlı.
evet, oldukça. Aa, bu nasıl bir şeymiş ya öyle? Aa. Aa.
Başaramıyorum.
Bunu almak gerekiyormuş ha. Böyle miymişsin sen ya? Aa, olmadı bu. Neyse.
Hayır, hayır. Tam sona gelirken olacak şey miydi bu? Olacak şey miydi bu? Geçemedik ya. Yapamadık.
Bu elde de RobloArk
Ya her zaman tabii şimdi kazanmak olmaz.
round'unu alır.
Şimdi birazcık da gençlerin önünü açmak lazım.
Yani, yani aa, yani
RobloArk daha genç. Daha genç.
RobloRunner'cığım. Yani bunlar bahaneler. Bunlar bahane. Şu anda birincilikle bitiriyorum.
Ya. Çok iyi.
Bakınız. Yani gidiyor.
Allah'ım fail oluyorum ya. Fail oluyorum duruyorum ya. Bu şey gibi ya.
Wow.
Azap gibi map yapmışlar ya.
Checkpoint. <laughs> Azap değil RobloRunner'cığım.
Ve sonun, sonunda geçtim ya.
Beceri.
Sonunda geçtim ya.
Kıskanma
Ne kıskanması kardeşim.
senin de olur.
Geçtim.
RobloRunner'cığım.
Haşlamaya geliyorum. Dediler RobloRunner öldü. Yok, ölmedi.
Hoppa.
Ne oldu, bitirdin mi?
Neredeyse. Neredeyse.
Yapma ya, bitirme ya.
Yani son kısımdayım RobloRunner'cığım. Ne düşünüyorsun? Birazdan e, süren yarısına gelecek, haberin olsun.
Hayır.
Evet, evet, evet arkadaşlar.
Hayır. Hayır. Hayır.
Hoppa! Evet, artık birinci olarak
Başaramadık. Başaramadık. Dördüncü olarak tamamlayacağım herhalde.
ikiye katlayayım. Yani tamamlayabilirseniz RobloRunner'cığım. Bakın arkanızdan yine geliyorum, size tur bindireceğim.
Yok, o, o biraz zor işte.
O biraz zor diyorsunuz. Görelim bakalım RobloRunner'cığım.
Evet. O oradaki öndeki patates kafalı avatar.
Yok, ben değilim.
Oo.
Onun hemen arkasındayım.
Üçüncüsünüz sanırım şu anda.
Evet, üçüncüyüm ve başarmaya geliyorum. Son bir dakika. Yapacağıma inanıyorum.
Son kırk bir ama ikiye çarpılmış şekilde.
Biliyorum.
Üçe çarpılmış.
Fa- farkındayım, farkındayım. Aa, bitirmeyin ya.
Yapabilecek misiniz RobloRunner'cığım?
Gençler, ayıp olmuyor mu ya?
Zannetmiyorum.
Hayır, hayır, son üç kala maalesef.
Ah, ah, ah.
Ama benim de bir elektrikli bisiklet almam lazım galiba ya. Yani böyle
Yani çok istersen senin de olur RobloRunner'cığım.
kendini adam sanan madamlar bizi geçiyor elektrikli bisikletle. Biz de böyle arkalarından izliyoruz.
Yani olur mu? Benim arkamda böyle mor mor ışık da var, haberin olsun.
Benim yok.
Havalı.
Benim de olsa ben de birinci olurum.
Yani, e, bunlar
Bahaneler mi diyorsun?
e, bunlar hep bahane RobloRunner.
Ya.
Biz bunu hak ederek birinci ola ola aldık.
Sen neredesin ya? Ben seni görmüyorum şu anda.
Şu anda üst tarafta yeşillerde geçiyorum. Biraz avans verdim sizi çok geçmeyeyim diye.
Allah Allah, bak sen.
Ah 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 ah. Ne sandınız?
Aa!
Bu?
Tam ucundayken oldu mu? Oldu mu bu? Evet, devam. Yola devam. Durmak yok, yola devam.
Evet. Durmak yok. Hayır.
Ah, çok uçtuk.
RobloRunner'cığım bu arada neredesiniz ya, sizi görememek?
Ben biraz ben biraz arkaya düştüm. Geliyorum. Takipteyim.
Aa, o kadar da avans verdik.
Sen neredesin ya? Ben seni göremiyorum ya.
Ön tarafta bir yerde.
Allah Allah, bak sen ya. Bak sen ya şu.
Allah. RobloRunner. Üzgün.
Yok, değil.
RobloRunner
Geçeceğim.
geçiliyor. Yani
Geçeceğim, merak etme. Aha.
hayır. O kadar da geriden geldim.
Ah be oğlum be.
Yani RobloRunner'cığım.
Ah be oğlum be. Yok ki, alamadık ki, garibanlık.
Hayır. Bir elektrikli bisiklete yenileceksiniz.
Of, bu çok can yaktı. Bu çok can yaktı.
Of ya.
Of ya, benim niye yok elektrikli bisikletim? Elektrik.
O herkes geçiyor.
Tamam, hiç sıkıntı yok. Yola devam. Durmak yok.
Evet. Aa, şu bir tane eleman bitirdi ya oyunu.
Nasıl bitiriyor ya bunlar? Ben an... Hayır! Hayır!
Of ya, o eleman şimdi avans verdim işte, o eleman geçti. Of ya.
Allah Allah. Bak sen. Sen avans da mı veriyorsun?
Neyse, fair play. Yani Roblo Runner'cığım, biraz sizin de kazanmanız için
Bekle bekle, geliyorum. Hemen hemen arkandayım.
elimden geleni yaptım. Ama siz şansınıza küsün.
Biz kaybedenlerden yana olmayız, merak etme.
Sizin şansınız. Oo. Kötüleri aranızdan çıkarın RobloRunner.
Aynen öyle. Ah, yetişemedik. Ya bu sarı borular fena ya.
Evet.
Yakıyor adamı ya.
Evet. Roblo Runner'cığım, ne sandınız?
Sarı borular mahvetti beni ya.
Son anda.
Mahvetti bizi sarı borular. Geliyorum.
Hayır!
Başaracağım.
Son hamle.
Başaracağım.
Son hamlemizi yapın.
Hayır, hayır.
Son bir dakika, son kulvar. Her şey bu oyunda bitebilir, bitmeye de bilir.
Benim için galiba oyun bitti.
Ve bitti. Ah. Oyunu bitirdim.
Hayır ya, hayır ya.
Sanırım.
Of ya.
Oo, evet. Evet. Bu oyunu da bitirdik.
Hadi arkadaşlar, yapar mıyız?
Oyun da burada biter.
Hadi. Hadi.
Son üzüldünüz.
Başaramadık. Arkadaşlar çok üzgün atıyorum. Herkese izlediği için çok teşekkür ederiz. Roblox yine bugün hile hurdayla e, bir şekilde birinciliği kaptı. Tebrik etmiyorum kendisine.
Bahaneler, bahaneler.
Tebrik etmiyorum hiç kendisini.
Roblox, Roblox.
Kendisine çok iyi bakmasın. O zaman hepinize izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.